Ağzımızda tat varken, bedenlerde aşk varken, her şey yolundayken, helalleşek gel sevdiğim. Ne köşk ne saraya bakılsın, her şey bam teline takılsın, bütün tabular yıkılsın. Helalleşek gel sevdiğim. Yüce dağları aşalım, göz göze bakışalım, vadide buluşalım. Helalleşek gel sevdiğim. Sen değil miydin sarp kayada çiçek? Oluyorsun tahta kovana petek. Dünyada her şey yalan, aşkımız gerçek. Helalleşek gel sevdiğim. Sen hala ne duruyorsun? Kalbimi kırıyorsun. Son isteğim biliyorsun. Helalleşek gel sevdiğim. Bir gün sular akmaz olur. Yatanlar geri kalkmaz olur. Dünya fani, insan toprak olur. Helalleşek gel sevdiğim. Yollarımız sona doğru. Sormayalım hiçbir soru. Akalım su gibi berrak ve duru. Helalleşek gel sevdiğim. Ne köşk isterim ne de saray. El vicdan et, gerisi kolay. Doğ geceme bir dolunay. Helalleşek gel sevdiğim. Yaş olmuş 26. Göğsümde geçiyor atlı. Senden gelen her şey tatlı. Helalleşek gel sevdiğim. Tadına tuzuna doyulmaz onun. Gönül haneme uğrasın yolun. Ne sağım belli ne de solum. Helalleşek ey dost.